Düzenleme işlemleriyle devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde temel olarak SEO'dan bahsetmiştik. Yoast SEO eklentisini kurmuştuk. Şimdi de sitemizi tüm arama motorları için kayıt işlemini yapacağız. Ancak öncesinde bahsetmek istediğim, aynı zamanda geçen dersinde bir tekrar niteliğinde olmasını istediğim konu bizim başlık ve açıklama alanlarını düzenli tutmamız. Şimdi ben burada bir örnek gösterdim. Şimdi bunun gibi sitemizde bulunan arama motorlarının indekslemesini istediğimiz tüm ürünler, sayfalar, yazılar, ne var ne yoksa, daha doğrusu aslında bizim burada yaptığımız hani indekslensin, indekslenmesin diye seçtiğimiz konular vardı. Örneğin yazı kategorileri indekslenmesin demiştik. Bunun için mesela buradaki gibi bir açıklama ihtiyacımız yok. Çünkü arama motorları zaten indekslemeyecek. Ancak altta ürün kategorileri vardı. Bunların indekslenmesini istemiştik. Ürün kategorileri için de buradaki gibi bir açıklama başlık alanı oluşturmak zorundayız. Neden? Çünkü arama sonuçlarında burada ön izlemesi de var. Örneğin biz pileli etek ütülemede sıralama almak istiyoruz. Bu sıralamada yer alırken bizim Google'daki veya diğer arama motorlarındaki sonuçlarımız bu şekilde gözükecek. Yani mobilde böyle, masa üstünde böyle gözükecek. Biz bu görüntüyü elde edebilmek için alttaki alanlardan faydalanıyorduk. Yani buradaki başlığımız ve açıklamamız bizim buradaki ön izlememizi belirliyordu. Bizim burada yaptığımız değişiklikler, yani eklediğimiz başlık ve açıklamalar ne çok uzun ne de çok kısa olacaktı. Bunu da nereden anlıyorduk? Alt kısımda bulunan yeşil bar olması gerekiyordu. Yani ben buraya bir şeyler daha eklediğimde ve kırmızı olduğunda benim için doğru bir seçenek olmuyordu. Ya da böyle geldim, bu alanı kestim diyelim. Bu şekilde olması da bizim için faydalı değildi. Bunun tam yeşil olması gerekiyordu. Bunu da mutlaka yapmamız gerekiyor. Dediğim gibi arama sonuçlarında böyle bir görüntü elde etmek istiyorsak bunu kesinlikle es geçmiyoruz. Peki devam edelim. Şimdi biz arama motorlarına kayıt edeceğiz. Ancak öncesinde ayarlar okuma kısmına geliyoruz ve arama motorlarını artık sitemizi indekslemesi için izin verebiliriz. O yüzden bu seçeneği buradan kaldırıyoruz ve değişiklikleri kaydet. Yaptığımız bu değişiklikle biz aslında arama motorlarına şunu söyledik. Gelip bizim sitemizi indeksleyebilirsiniz. Yani botlarınız sitemizi tarayabilir komutu vermiş olduk. Şimdi hemen Search Console'a gideceğiz. Buradan Search Console olarak arattığımda ilk sırada çıkan Google'ın web yöneticisi aracı aslında bu. Şimdi başla diyorum. Burada hemen daha önce de bahsettiğim mail olayı vardı. Biz bu maili her yerde kullanıyorduk. Burada da kullanacağız. Şu anda Search Console'a giriş yaptık. Daha önceden kaydedilmiş bir alan adımız varsa, yani biz buraya daha önce bir site eklediysek veya bu aracı daha önce kullandıysak bu sol taraftaki menüden mülkler kısmında çıkacaktır. Ancak bizim şu anda herhangi bir mülkümüz olmadığı için, yani bir site kayıt etmediğimiz için burada gözükmüyor. Biz şimdi sitemizi buraya nasıl kaydediyoruz? Hemen buradan başlayalım. Öncelikle burada sağ tarafta yer alan seçeneği, yani URL ön eki kısmını kullanabilirsiniz. Bunu seçtikten sonra sitemizi buradan adresini kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Devam diyoruz.
Şimdi biz sitemize daha önceden Google Etiket Yöneticisi kodu eklediğimiz için header alanına, hatırlayın tema düzenleyicisi kısmından yapmıştık. Sahipliğimizi otomatik olarak doğruladı. Şimdi burada otomatik olarak daha önceden kod eklediğimiz için direkt olarak sitemize ekledi. Yani sizde bu şekilde olmayabilir veya siz daha önceden kod eklemediğiniz için etiket yöneticisinin kodlarını veya başka seçenekleri değerlendirmediğiniz için sizde farklı seçenek isteyecektir. İsteyeceği seçeneği hemen göstereyim size. Mesela ben buradan başka bir alana da eklemek istiyorum. Örneğin kendi sitemi buraya kaydetmek istiyorum. Bu şekilde girdiğinizde siz de şu anda açılış sayfasında olduğumuzu düşünelim. Buradan devam dediğinizde size 4 tane seçenek sunacak. Bu seçeneklerden bir tanesi HTML dosyası. Bunu indirip sunucunuza atmanız gerekiyor. Hemen bunu yapalım birlikte. Bizim hosting almış olduğumuz siteye gidiyoruz. Sonrasında giriş yapıyoruz ve cPanel'e bağlanacağız. Şu anda cPanel'e bağlandım. Burada yapmamız gereken bunu indirip buradan tıklıyoruz. Dosyayı indiriyoruz buraya. Sonrasında dosya yöneticisi kısmına gelip dosya yöneticisi alanına gidiyoruz. Böyle bir alan karşılıyor bizi. Sonrasında burada public HTML alanı var. Genelde tek site kullanıyorsanız bu klasörün içindedir. Eğer başka bir site kullanıyorsanız zaten burada dışarıda o sitenin adı yazacaktır. Biz bu şekilde yapmıştık. Buraya geldim. Sonrasında yükle seçeneğine tıklıyorum ve bunu buraya bırakıyorum. Sonrasında geri dönüyorum ve bu kodun artık hosting alanıma eklenmiş olduğunu görüyorum. Sonrasında buradan doğrula işlemini tıkladığımda otomatik olarak sahipliğimiz doğrulanıyor. Peki şu anda ben bunu buradan siliyorum. Çünkü bu değil zaten. Peki diğer seçeneklere bakalım. Bunlardan bir tanesi bizim az önce otomatik olarak doğrulamamızı sağlayan etiket yöneticisi. Diğeri Google Analytics kodu. Bunu da aynı şekilde ekleyebilirsiniz. Bunu eklediğinizde otomatik olarak sahipliğiniz doğrulanacak ancak aynı mail adresiyle olmak şartıyla. Şimdi bir de HTML etiketi var. Bunu hemen nasıl yapıyoruz onu gösterelim. Hemen panelime tekrar dönüyorum. Burada bir önceki derste bahsettiğim bir alan vardı. Web yöneticisi araçları. Şimdi burada bir doğrulama kodu istiyor. Ben buradaki kodu alıp buraya yapıştırdığımda otomatik olarak doğrulama işlemini de gerçekleştirebilirim. Bu da diğer bir seçenek. Peki şu anda biz bunu kullanmayacağız. O yüzden burada altta yer alan mülkü kaldır seçeneğinden bunu buradan kaldırıyorum. Zaten bu kısımda da baktığımda artık gözükmüyor. Yani burada eğer eklemiş olsaydım bir mülk daha gözükecekti. Ve eğer istersen ben farklı web sitelerim varsa aynı mail üzerine, yani aynı Search Console hesabı üzerine bunları ekleyebilirim. Bunun dışında ayarlar kısmından ben şu anda içinde bulunduğum mülkü buradan mülkü kaldır diyerek de silebilirim. Peki Search Console'u ekledik. Bizim için şu anda verileri kontrol ediyor. Daha sonrasında biz buradan çeşitli kontrolleri ve analizleri yapacağız. Bizim için önemli. Bu noktada hosting aldığımız alana giriş yapıyoruz. Hemen cenuta.com üzerinden almıştık. Buradan bir girişimizi yapıyoruz. Sonrasında cPanel'e ulaşacağız. Hemen cPanel'e giriş dedim.
Ve cPanel'e geldim. Burada alt kısımda yer alan, şimdi biz alan adı ekleyeceğiz. Buraya alan adımızı yazacağız. Ve alt kısımda yer alan DNS yönetimi kısmına geleceğiz. Şimdi hemen bu kısım açıldıktan sonra alt kısımda burada DNS yönetimi var. Hemen buraya geldim. Sonrasında yönet seçeneğine tıklıyorum. Şimdi burada ben kayıt eklerken nelere dikkat ediyorum? Hemen bunu söyleyeyim. Öncelikle ön izleme kısmından ben bir alan adı oluşturacağım. Hangi alan adını biz ölçmek istiyoruz? Driver.com.tr. Bu alan adını ben buraya yazdım ve devam dedim. Bana burada bir kod verecek. Bu kodu da ben DNS yönetiminden ekleyeceğim. Yani buraya geldim. Buradan kayıt ekle diyorum. Buraya öncelikle tipini text olarak seçiyorum. Burada text kısmını bu şekilde dolduruyorum. Üst kısımda da alan adımı bu şekilde yazıyorum ve kaydet diyorum. Sonrasında biz bunu buraya ekledikten sonra hemen bu alanda eklediğimiz için doğrula seçeneğini kullanıyorum. Doğrula dedikten sonra sahipliği doğrulandı. Bu şekilde doğrulama işlemini de tamamlamış olduk. Şimdi bizim bir alan adı, bir de normal URL olarak eklediğimiz alan var. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere.